Satmasam ebedi damızlık kalır. Öteki nasıl satar o kalır. Benim işim öyle.
Evet.
Sıkıştım ben Allah.
Aman kim burası dedim be.
Kendimden neneden kalanı satarım.
Yamuk gidiyor. Hem kesin paradı.
Neneden kalanı satarsın.
Ha, satarım. Bir nene bir ben. Beni kimse almaz.
Senin de alan olur ya.
Alan almaz.
Olmaz mı?
Bilen ben almaz. Ben oturdularsa adam. Gördüm adam değil. Ben bırakırlar giderler. Sabah gelirler akşama geri giderler.
Aa.
<laughs> Öyle ya. Ulan ben görüşümden ayrı yok ya. Ben Mehmet Ali odun kestireyim ben yatıyorum.
Evet.
Yapmaya bir şey ya bize. seksen altı yaşında bir şey.
Herkes bunlara para yüzüne yapıyorlar.
Bir şey yapamam ben ya. Aha.
Yaş kaç senin?
Hadi ha.
Yaş?
seksen altı.
Nene?
Nene seksen dokuz.
Oo, nene senden büyük maşallah.
Ya nene ben kalmayacağım diye ben nene küçükten ayrıldım.
Büyük ya.
Ben on beş yaşından dışlandım lan.
Ben <laughs> bir şeycik yapamazdım.
Evet.
Ben öyle değil. Ben uyanık adamım ama kıymeti kalmadı.
Şimdi kaç olacak bu düve?
Ha ya olmaz ola dursun.
Söyle bir fiyat söyle.
Dursun. Yok yok vermem. Söylemem.
İki buçuk oluyor mu?
İki buçuk mu?
Heh.
Halletsin burada.
Niye?
İki buçuk mu? Sen bu mı alıyorsun lan?
İki yaşında kartalmış bu kelez. Ayakları dolaşıyor diyorsun.
Sen bana, benim param yok diyorsan, ben sen böyle getir, ben böyle kelez alırım.
Böyle kelez ben sana getireyim alırsın.
Ama para yok oğlum benim, para yok. Para bitti, bana yüz lira ver.
Odunu hep para, para aldılar.
Desen para yok, parayı beni boşalttılar.
Paralar nereye gitti gene?
Paraları aldılar ya.
Ya eşkıyalar mı aldı?
Sen aldı, eski oğlum lan. Ta, o ben, o benim torun.
<laughs> Torun desene ya. Ee,
E, şimdi kıza da veriyorsun, ona da veriyorsun. Bir koca kendi kızım oyun
Kıza da
sen
Ben bir
verilecek ya.
bana
koca kızım ben.
Kız ameliyat olacak, ona
bu buzağı ver.
Ha ben.
da verilecek.
Bunu sana satma.
Ulan ya, yakışıklısını vermiyorsun, gidiyorsun nerede kelezi var kendin gibi bunları veriyorsun bize.
Hepsini satacaksın. Bak. Ya beri bak. Şimdi sene verecek olan bunların üçünü satacaksın. Bir buzağı bırakacaksın. Ben o buzağı bırakmasam satan durumu.
Peki Ahmet amca kaç yıldan beri bu hayvan işini yapıyorsun?
Ha. Ben mi?
Evet.
Yedi yaşından beri var bende. Tam yedi yaşından.
Yani seksen kaç yaşındasın?
Ha?
Kaç yaşındasın?
Ben seksen altı yaşındayım.
Yani altı yaşından beri bu işi yapıyorsun.
Ha. Ben ufaktım. Bizim ha.
Bana bak, İstanbul'dan buraya gel, gelip de diyorlar ki inek işi yapacağız, koyun işi yapacağız diyorlar.
Ha. Ha.
Yani yer alanlar.
Ha. Ha.
Tavsiye eder misin bu işi? Yani gelsin buralarda koyun işi, hayvancılık yapsınlar mı İstanbul'dan gelip?
Ya hiç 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 yapmamış adam yapamaz.
Yapamaz değil mi?
Yapamaz. Diye benim duvan dersi aldılar.
He.
Cingini aldı. Vallahi şöyle edeceksin, kemreğe çekeceksin, bilmem ne yapacaksın. İnsan boyunca tiken kanattan gidilme işine teller getirtip durur da.
Evet.
Bunlar lafla değil, çalışman olur.
Aynen.
Ha, bunlar para verle yaptılar, öyle hepsi duruyor. Kollardır gelip de çalışmak. Ben neden aklıma erder ben koyuna meraklıyım, keşke her şey, belki her şeye meraklıyım ben.
Evet.
Benim her şey bitti. Ben inekler sulamayı diyorum. Başına avcularla taktım da sabah kaçırdım, ayın çekip de sulayacağım. Benim vakitim yok ama duramayayım bir çocuğu lazım olacak iki.
Tek götürelim.
Evet.
Ben ondan tutun. Yol olmazsa bir tek inek tutacağın arasında kapıda yeter. Ben öyle yapmaya durumum yok oğlum ama.
Evet.
Ya bak kaç tane tarla gitti. on yedi dönüm tarla gitti.
Evet.
E ne öğrendi bak sen?
Hüseyin dedim elden aşağı verme dedim. Ha yapma yapma. Ne bok yersen dedim. Ne oldu? Para bitti gene geldi bana para dedi.
Para bitti, aşk bitti diyor.
Ha Allah Allah.
Peki mesela İstanbul'dan gelip diyorlar ki buradan koyun yapacağız. Bir koyun diyorlar dört yüz doğuruyormuş.
Diyordu.
İnanıyor musun?
Hadi. Lafla olmaymış. Ben hiç alışkın değilim. Ben hiç, hiç alışkın değilim. Ben motor sürebilir miyim?
Süremezsin.
Ha. Ben hiç, çok ben beygirciydim. Ben beygire binemem. Neden? Bacağım kalkmay bir tamir edemem ki. Anı beygire bir bindim, kayış yok.
Evet.
Ben beygir, beygir çekmen rafa yapıyordum ben.
Evet.
Bu beygirden rafayı da ben haydi haydi giderim. Bir çektim. Cingene ya sen çekmen rafa yapıyor beygir. Ben çekmenle beygir rafa yapıyorum. Çekmenle, bilmenle değil.
Evet.
Bende öyle merak var ama hepsi bitti oğlum.
Evet.
Ha bu inekler ha topuzu Hüseyin'e evlenmeyecek olsun. Fisel bir inek bırakacağım bırakacağım.
Evet.
Yapamayacağım ya.
Yok. İstanbul'dan gelen burada koyun yapabilir mi diyorum.
Ya ben bir şey demem, yapamazım ben bir şey demem. Neden? Gece kurtludur. Sen deden nasıl kurtludu? Öyle olur yapar. Öyle her adam burada yapar.
Yani kurtlu derken, kurtlu derken kurt ne yani?
Ha? Ne?
Kurtludur diyorsun ya. Kurt ne? Kurt, kurt.
İçerisi kurtluysa, meraklıysa uğraşır.
Heh.
Merak yoksa hiç uğraşmaz. Kaç yaşına girdi? Öküz bağlamış, inek bağlamışım bakalım sor.
Nene hiç bağlamadı mı öküz?
Bağlatmam. Neden? Uzun, uzun bağla, kısa bağla derim.
Ben dama girmem, sen bana bir şey yaptırmaz.
Ta adama girdiğim zaman böğüm ona bakıldı bakılmadı bilirim.
Evet.
Ben baktı bakmadılar. Fotoğrafımı çektim bundan lan. Diye buruş bir bu.
Nasıl çeksin <laughs> Nereye bak.
Lan. Biz, ben kurtlu adamım. Ben tabi geldiğim zaman dama değilim öyle.
Korkma, neneyi kimse almaz.
Da ben öyleyim. Ama ben ben meraklıyım.
Ha bu tersine hep para aldı da ediyor.
Evet.
Hala merak verme bacak görmeye.
Evet.
Kıpırdama dermanım yok oğlum.
Tamam Ahmet amcam. Ee, seninle böyle güzel bir muhabbet ettik. Seni mesela yarın bir gün izlerler.
Ha. Ha.
Ölümlü Dünya.
Ölümün diyor.
Ee, var mı bir demek istediğin bir şey?
Yok Allah'a çok bir şey yok. Biz, biz de Allah'a çok kendimi gezdiriyor.
Sağlığın sıhhatin yerinde. Evet.
Ha ben yeter. Bu kadar yeter bana. Ne yapalım? Bizim bu yaşta olup da böyle şey, e, Umar dayı o işte.
Evet.
Umar dayı ne yapabiliyor? Umar dayı benden bir yaş var.
Evet.
Mehmet abi bir yaş büyük.
Evet.
Biz üç kişi burada adam.
Evet.
İki karı, beş kişiyiz kaldık.
Evet.
Sen bir de fotoğrafını çekeyim, çek. Namussuz hep konuşturuyor ben burada.
Hep konuşturuyorum değil mi seni?
Ne?
Sevgili arkadaşlar, eee, Ahmet amcam ve Hatice nene ile birlikteydik. Çok güzel, hoş bir sohbetimiz oldu böyle.
Ya.
Eee, sizler de bu sohbetten keyif aldınız eee, diye düşünüyorum.
İşte bu.
Şimdi onlara güzel bir soru soracağım. Eee, nasıl tanıştınız merak ettim.
Ha?
Hem izleyiciler nasıl tanıştınız? Yani sen e, ne, neneyle, Hatice neneyle nasıl tanıştın? Görücü usulü mü?
Ne, nasıl çalışacağız ya biz? Gündüz var var çalıştık. Gece sabahı da ben orak biçtim.
Ha. Ben uykudan kalktım da demet topladım çiğ düşmeden.
Evet.
Sen benim fotoğrafımı alayım mı? Al.
Evet.
Ha. Yattım gidip kalktım da çiğ düşmüş. Ben ağaçtan toplamıştım demedi.
Evet.
Ben öyle kurtardım.
Evet.
Sabah da tarlada geziyordum ben.
Çalışkan dedik de geldik.
Ben öyle çalışıyordum. Ama şimdi hepsi kaldı.
Elçisi yok dediler, beni kandırdılar.
İş bitti. Pil bitti benim.
Ahmet dede çalışkan de- diye geldin değil mi?
Aa, iş yapıyor, babam da beğenmiş, kötü gidiyormuşmuş.
Evet. Evet.
Arabaya geliyor, kesiyor, sarıya gidiyor.
Evet.
Alem ta ağaçtan dartıyla adamı.
Yalnız, arabayı on katlardı bu.
Ha.
Evet.
Bu çok çalıştı.
Evet.
Ondan gelindi.
Gayet iş yok. Bitti, bitti.
Evet.
Ne sağ ol. Ben ne yapalım işte. Bu kadar hırlayız biz.
Seni şimdi ikinizi de eee izleyeceğimiz izleyecek İstanbul'dan, Türkiye'nin her yerinden tecrübe yaşını
He.